Merhabalar, Profesör Doktor Ayşe Okanlı. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Uzun yıllar kronik hastalıklar, özellikle de onkoloji alanında çalışmalar yaptım ve hala da çalışmalarım devam ediyor. Bugün sizlerle kronik hastalıklar, aile, ailenin bu süreçte yaşadıkları, buna yönelik neler yapılabileceği konusunda paylaşımlarımız olacak. Umarım hepimiz için yararlı olur. Özellikle konularımızın içeriğinde aile, aile yükü ve bu sürecin aileler tarafından nasıl baş edileceği konusunda faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir takım ipuçları vermeye çalışacağım. Tabii özellikle içinde bulunduğumuz süreç bize farklı zorlukların nasıl mücadele etmemiz gerektiği konusunda hem krizler hem krizle birlikte fırsatları da oluşturdu. Bununla birlikte özellikle pandemi sonrasında kronik hastalıkların artışına yönelik bazı araştırmalar, artacağına yönelik bilgiler paylaşıyor. Ve zaten hastalık süreci, ailedeki hastalıklar ve bu hastalığın aile içinde oluşturduğu yük çok gerçekten yoğun ve baş edilmesi güç durumlardı. Şimdi özellikle bu hastalıklar içerisinde en çok karşılaştığımız ya da aile bu, bu süreçten nasıl etkileniyor konusunda şöyle bir genel değerlendirme yapacak olursak, öncelikle kronik hastalıklar nedir, nasıl etkiler? Bununla başlamak isterim. Yani kronik hastalıklar aslında yaşam süreci uzadıkça insanın daha fazla karşılaştığı hastalıklar grubu içerisinde bazen akut gelişebiliyor. Yine süreçle bağlı olarak doğuştan genetik hastalıklarla birlikte, genetik geçişlerle birlikte ortaya çıkabiliyor. Sonradan ortaya çıkan bir takım rahatsızlıklarla aile içerisinde devam edebiliyor. Ancak bildiğimiz bir şey var ki kronik hastalıklar insanların yaşamlarını etkileyen, iyilik halini değiştiren ve çoğunlukla da yaşam boyu devam eden bir tedavi süreci gerektiriyor. İşte burada özellikle altını çizmek istediğim nokta, tabii bunun da kendi içerisinde de farklı sınıflandırmaları da oluyor. Özellikle baktığımız zaman işte kronik hastalıklar içerisinde en çok karşılaştığımız diyabet gibi böbrek hastalıkları, yine özellikle yaşlılıkla birlikte, yaşlanmayla birlikte artan Alzheimer, demans gibi bir takım nörobiyolojik hastalıklar. Bunun yanı sıra onkoloji artık gerçekten son zamanlarda neredeyse sıralamaya baktığınız zaman en üst sıralarda gördüğümüz hastalıklar arasında kanser ve buna bağlı oluşan bir takım problemler, sorunlar ve bunun getirdiği yükler ki benim en çok çalışma alanım zaten yirmi yıldır onkoloji alanında çalışıyorum. Daha çok onkoloji ve onkolojideki süreçler, sorunlar. Kronik hastalıklar tabii ki sınıflandırması ve çeşitliliklerine baktığımız zaman her birinin aile içerisinde oluşturduğu yük aslında ortak bir paydada birleşiyor.
Genel olarak baktığımızda en sık karşılaştığımız kronik hastalıklar boyutunda işte diyaliz gibi, böbrek hastalıkları gibi, yine onkoloji, kanser son zamanlarda daha çok karşılaştığımız hastalıklar arasında. Tabii çocukluktan itibaren ortaya çıkan, doğumla birlikte aileye çok daha farklı yükler getiren hastalıklar, yaşlanmayla birlikte, yaşla birlikte artan ve buna bağlı ortaya çıkan hastalıklar, hipertansiyon gibi, yine Alzheimer, demans gibi nörobilişsel bozukluklar. Aslında ruhsal boyutuyla da baktığınızda kronik ruhsal hastalıklar içerisinde işte şizofreni ve şizofreniye benzer psikotik bozukluklar, tüm bunlar kronik hastalıklar içerisinde aileyi ve aile içerisindeki dengeleri gerçekten zorlayan, şartları değiştiren, aile dinamiklerini tekrar yeniden yapılanmasına etki eden hastalıklar. Son zamanlardaki verilere baktığımız zaman özellikle başında da söylemiştim. Pandemiden sonra kronik hastalıkların artışında yani ciddi bir artış olacağına yönelik bilgiler de mevcut. Ama zaten yaş ve yaşla ilgili yaşam süresi uzadıkça bir süre sonra artık kronik hastalıkların da artışı onunla birlikte paralel olarak devam etmekte. Bunun yanı sıra akut durumlar gelişebilir. Yani beklenmedik işte bir kalp krizi sonucu bir kronik hastalığa dönüşen bir durum oluşabilir. Yine zamansız dediğimiz, hiç aileler mesela bu ifadeyi çok kullanırlar. Hiç zamanı değildi derler. Akut, zamansız dediğimiz bir takım hastalıklarla karşı karşıya gelebiliriz. İşte yaşadığınız ya da işte ilaç zehirlenmesi sonrasında ya da hiç beklemediğiniz bir anda oluşan bir sorun, doğumla birlikte ortaya çıkan işte bir bebeğin kronik rahatsızlığı, bütün bunlar aile içerisinde o dinamikleri ve o süreci yeniden değerlendirmek, ailenin sahip olduğu o sistemi yeniden gözden geçirilmesini gerektiren durumlardır. Bununla ilgili özellikle aileler neler yaşıyorlar? İsterseniz biraz o konudan bahsedebilirim. Öncelikle o hastalık sürecinin önceki dönemine bir bakmamız gerekiyor. O dönem hani hepimizin de aslında bildiği belirsizlikleri içine alan dönem. Ne olacak? Sonuçlar nasıl çıkacak? Bundan sonraki süreçte neler yaşayacağız? Ve hatta en çok sorulan sorulardan bir tanesi ne kadar yaşayacak? Ve bundan sonra nasıl yaşayacak? Tabii bu sorularla birlikte konuşulan ve cevabının da çok zor bulunduğu bir soru daha var. Kim bakacak? Bu süreçte aile üyeleri neler yaşayacaklar, nasıl bir program yapacaklar, içinde bulundukları dinamikleri, yaşantıları nasıl değiştirecekler? Yani bu süreç bir kriz dönemi ve biz bu döneme kriz dönemi diyoruz zaten. Hastalıkla birlikte o hastalık öncesi ve hastalığı da içine alan dönem. Bu dönemde ailelere düşen çok fazla görevler var ve zaten mevcut deneyimlerime de bakarak şunu paylaşabilirim.
Sürecin başında aile süreci nasıl tanımlıyor ve sürece yönelik nasıl baş etme stratejileri, becerileri geliştiriyor ise aslında sonraki adımlar da ona bağlı olarak şekilleniyor. Yani bir örnek verelim. İşte onkolojiden verebilirim. Hiç beklenmedik. Ailede genetik bir geçiş yok. Aslında baktığınız zaman etkileyecek hiçbir olumsuz faktör yok. Her şey yolunda. Aksine çok da sağlıklı beslenmiş, egzersiz yapıyor. Baktığınız zaman hiç yani olumsuz bir tablo yok karşımızda. Ama tesadüfen diyorum, başka bir sebeple hastaneye gidildiği zaman kanser olabileceği ihtimaliyle karşılaşıyor ve böyle bir durumda aile içerisindeki süreci bir hayal edin ve bir düşünün. Gerçekten belirsizlikler, yanlış tanı konulmuş olabilir mi? Peki ben şimdi ne yapacağım? Neden ben? Mesela en çok karşılaşılan sorulardan bir tanesi neden ben? E, niye benim başıma geldi? Yine duruma bakış açısı ve düşünceler mesela bu boyutta, o ilk aşamada çok etkili oluyor. E, kötü insanların başına kötü şeyler geliyor. Mesela bu düşünceyle başlayan bir süreç gerçekten tedaviye uyumu zorlaştırıyor. Bundan sonraki aşamalarda çok daha farklı sorunların yaşanması ve hatta iyileşme sürecinin olma ihtimali varsa bile ortadan kaldırabiliyor ki bununla ilgili de zaten literatürde oldukça yoğun çalışmalar var. Biz buna psikososyal yaklaşım diyoruz. Yani tanı konulduğu andan itibaren, hastalık ortaya çıktığı andan itibaren ailelerin psikososyal dinamiklerini çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Burada işte bu süreçte aileler hastalıkla mücadele edecek, hasta birey ve ailesi hastalıkla mücadele edecek, nasıl mücadele edeceğini öğrenecek. Önemli bir etken. İkincisi tedavi, tedavi süreçleri, bakın diyeti gözden geçirilmesi gerekecek. Buna yönelik eğer diyaliz tedavisi alması gerekecek ya da başka bir takım tedaviler, evde tedavisini yürütecek bir takım işlemler hakkında bilgi alması gerekecek. İkinci aşamada da bu noktada kendilerini güçlendirmeleri ve bilgi almaları. Diğer önemli bir üçüncü ayağı ki orada bizim de içinde bulunduğumuz bir süreç bu. Sağlık çalışanlarıyla, sağlık bakım hizmeti verenlerle kuracakları diyalog ve iletişim. Çünkü siz bu süreçte mutlaka bu üç dengeyi de kurmanız gerekiyor. Yani sağlık işte doktoruyla, hemşiresiyle, diğer kişilerle, bu sürecin içinde olan diğer kişilerle etkileşim içinde olmanız gerekiyor, iletişim içinde olmanız gerekiyor, süreci takip etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla birden aile içerisindeki görevler artmaya başlıyor. Tabii ki bu da aile içerisindeki üyeleri stres, kaygı gibi bir takım psikiyatrik problemler ya da psikiyatrik sorunlarla yüz yüze getirebiliyor. Mesela kabullenmeyip reddeden, tam tersi durumu kabullenip gerçekten şimdiye kadar belki çok destek olmuyor ama hastalıkla birlikte desteği artıran aileler de var. Tabii bunlar birdenbire hastalıkla birlikte değişmiyor.
O yüzden özellikle aileyle çalışan kişilere yönelik bazı önerilerim olacak ama şimdi yeri gel- gelmişken söylemek istiyorum. Öncesine bakmamız gerekiyor. Hastalık öncesinde nasıl bir aile profili var? Nasıl bir aileye sahip? Yani hastalık öncesinde de iletişim sorunu var, problemler yaşıyor, çatışmalar çözümlenmiyor, her şey <laughs> halının altına süpürülmüş. Zaten yolunda gitmeyen pek çok şey varken bir de buna hastalık eklendiği zaman acaba her şey daha mı kötüye gidiyor? Yoksa her şey yolundayken böyle bir hastalık süreci ortaya çıktı. Birdenbire her şey, bozulmalar mı başladı? O yüzden önceki süreçlerin değerlendirilmesi çok önemli. Hastalık öncesinde hem hasta birey, hem ailesi, hem yakınları. Yani siz tek başına alamazsınız hasta bireyi. Hem ailesini, çevresini bir bütün olarak değerlendireceksiniz ve bu bütünün içerisinde olmazsa olmaz dediğimiz o parçalardan bir tanesi de sağlık ve sağlık çalışanları. Çünkü bu denge karşılıklı devam etmek zorunda. İlk aşamada dolayısıyla sorumluluklar, yükler artıyor. Nasıl baş edeceğim sorusuna cevap bulmak zor olabiliyor. Destek kaynaklarını yeniden gözden geçirmek gerekiyor. Ama bir panik havası var. Yani farklı şeyler yaşanıyor ve kriz durumu diyoruz biz burada. Ve bu durumu nasıl aşabileceğiz, ne yapacağız? Kabullenme oldu artık duruma, evet böyle bir hastalıkla yüz yüzeyiz ve artık biz bu hastalıkla yaşayacağız. İşte ondan sonraki süreç bakımın içine girdiği süreç. Artık ister diyalize gitme gelme olsun, ister farklı rahatsızlıklarla ya da işte onkolojik hastalıklarla ilgili olsun. Yani sonuç ne olursa olsun ya da yaşadığı hastalık bir bakım süreci ve bunu da doğru bir şekilde yürütmek gerekiyor. Bu süreç aslında ailelerin artık alışmaya başladıkları süreç. Burada da yine rollerin paylaşılması, görev dağılımı, bazen bakım veren kişi çalışan kişi olabiliyor. Çünkü aile içerisinde destek kaynağı, maddi destek kaynağı tek bir kaynak. Fakat bakım verecek başka kişi yok. Dolayısıyla işi bırakmak zorunda kalabiliyor. Bunun gibi değişkenler olduğunda tabii ki o süreç biraz daha zorlayabiliyor. Bu noktada kim, nasıl, ne şekilde, yani aile içi iletişim ve destek kaynaklarının yeniden gözden geçirilmesi ve bunun paylaşılması çok önemli. Bununla ilgili yine çalıştığım, görüştüğüm bir danışanımız vardı. Baba onkoloji hastası, akciğer S A. Tabii evin en küçüğü olduğu için tüm sorumluluk ona verilmiş. Diğer kardeşler evli ve çocukları var. Kendi hayatlarında başka sorumlulukları var. Bu süreçte en uygun kişi sensin, sen bekarsın, senin başka sorumlulukların yok ve bunu sen yapabilirsin mesajıyla. Tabii süreci götürme noktasında zorlanarak götürdüğünü ifade etmişti ama çok farklı duygular yaşadığını da ifade etmişti. En son anlattığı bir olay, tabii olayın geldiği noktada, yani Eğer böyle bir süreçte paylaşım olmaz ise, destek alamazsanız tükenme dediğimiz o durum çok kısa bir sürede gerçekleşebiliyor. Babamı çok seviyorum, çok seviyorum ve gerçekten onun için elimden geleni yapmaya çalıştım ama artık dayanamayacak noktaya geldiğimde en son bir konuda bağırdım ve bu bağırma onu çok üzdü ve hatta ölse de kurtulsam diye içimden geçirdiğim ve bunun pişmanlığını çok yaşadım diyerek böyle bir geri dönüşü olmuştu. Yani burada baktığınız zaman bunu yaşayan tek kişi değil bu bahsettiğim örnek, benzerlerini görüyoruz. Çünkü yükünüz ağır olunca altından kalkamazsanız bu sefer siz de tükeniyorsunuz ve siz tükendiğiniz zaman da kendinize faydanız olmuyorsa etrafınıza hiçbir şekilde faydanız olmaz. Bizim özellikle bu alanda, onkoloji alanında yaptığımız eğitimlerde temel şeyimiz önce kendi oksijen maskeni tak, önce kendini güçlendir, sonra etrafına destek ol ki gerçekten kendisini güçlendiremeyen, kendisine faydası olamayan bir kişinin yani böyle bir yükün altından kalkması mümkün değil ki tek bir kişiye bu sorumluluk verildiği zaman maalesef bu çok daha zor ve daha ağır geçirilebiliyor. O yüzden hastalıklarda aile bireylerinin herhangi birinin işte beklenmedik hastalığında, zamansız hastalığında, her ne şekilde oluşursa oluşsun kronik hastalığında dengeler ve paylaşımlar çok önemli. Ve buna da biz özellikle aile içi iletişimle, ailelerin birbirleriyle, aile üyelerinin birbirleriyle etkileşimi ve sorun çözme becerileri, ortaya çıkan krizi yönetme becerileri bu noktada mutlaka değerlendirilip güçlendirilmesi gereken alanlar olarak üzerinde duruyoruz. Ve en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de iletişim problemleri. Yani aile üyeleri birbirleriyle iletişim kurmuyorlar. Susmayı tercih ediyorlar, konuşmamayı tercih ediyorlar. Konuştukları zaman da kırıcı oluyorlar. O yüzden bu süreçte bu dinamiklerin yeniden değerlendirilip doğru bir şekilde oturtulması ve gerçekten güçlendirilmesi ihtiyaç olan alanlar arasında. Teşekkür ediyorum ve faydalı olmasını diliyorum. İyi günler.